Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karpuz sukuşi yapıyoruz. Hadi başlayalım. İki tane dosya kağıdını üst üste koyalım. Sonra da karpuz dilimi çizelim. Kısa olduğu için biraz daha çiziyorum. Ben boyamak için kırmızı kuru boya tercih ettim. İsterseniz pastel veya keçeli kalemle de boyayabilirsiniz. Ben boyayıp geldim. Hemen üstlerini de boyuyorum. Şurasını bastırmadan yeşille boyayacağım. Üstünü de bastırarak boyayacağım. Şimdi ise siyah tahta kalemi kullanıyorum çekirdeklerini yapmak için. Keçeli kalem de kullanabilirsiniz. Benim elimde tahta kalem olduğu için bunu kullandım. Şimdi kolay bir yöntemle üstlerini bantlayacağım. Önceden kestiğim koli bandından kullanıyorum. Evet, artık kesebiliriz. Bu şekilde iki tane çıktı. Şu kalan kısımlarını da keseceğim. Şimdi diğer tarafını yapmak için bir tane daha karpuz dilimi çizip boyuyorum.
Karpuz çekirdeksiz olmaz. Hemen çekirdeklerini yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi iki tane karpuz dilimim çıktı. Şimdi bunları üst üste koydum ve önceden kesmiş olduğum koli bantlarıyla bantlayacağım. Şöyle dışarıda kalan kısımları da kestim. Kötü duruyorlar çünkü. Bu bant biraz zorla uzun kesmişim çünkü. Düzelttim, geri geldim. Bantlamaya devam. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi içine iki tane poşet koyacağım. İyice alta doğru geçmesini sağlıyorum. Evet, şimdi üstünü bantlayacağım. Küçük küçük kesmiştim önceden zaten. Altı da patladı arkadaşlar. Aslında bu benim işime yaradı. Önceden kesmiş olduğum böyle küçük küçük poşetleri iyice içine doğru soktum. Şimdi orayı tekrardan bantlayacağım. Aslında daha mantıklı oldu. Çünkü orası boş kalmıştı. Şimdi doldu. Evet, şimdi kalan kısımları kestim. Evet, karpuz sukuşimiz bu kadardı. Bence çok güzel oldu. Siz de deneyin bakalım. Yorumları da yazın. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.